Siemens markalı buzdolabı ışığı sönmüyor ise bu soruna çözüm olarak yapılması gerekenler şu şekilde sıralanabilir. Öncelikle dolabın fişinin çekilmesi resetleme etkisi yapacaktır. Bunu deneyebilirsiniz veya dolapta mevcut olan yiyeceklerin çıkarılması ve dengeli miktarda yerleştirilmesi ve son olarak dolaptaki yiyeceklerin fazla gelen kısmının çıkarılması. Bu verilen detaylara dikkat edilmesi halinde durum eskisi gibi çalışmasını sağlayabilir. Böylelikle buzdolabında meydana gelen sorunların kesin çözümünü sağlamış olabilirsiniz. Birçok sebepten dolayı bu durum oluşabilir. Öncelikle sorunun sebebini anlamak için vermiş olduğumuz detaylara dikkat etmeniz gerekmektedir. Daha sonradan oluşan problemler devam ediyor ise bu soruna kesin çözüm olarak teknik servisi aramak yeterli olacaktır. Vermiş olduğumuz detaylara sizler de dikkat ederek Siemens buzdolabı ışığı sönmeme sorununu ortadan kaldırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.